Yok başka hayalim, eski ben değilim. Sen gittin gideli yaşamaktan başka. Sana neler diyeyim, hepsi birer deneyim. Zaten ben aldandım, inanmadım aşka. Amcamın doğurdukları Hello Neighbor, Freddy's Fin to Flynn. Hoş geldiniz işte. İsmini söyleyemiyorum. FNAF. FNAF'ta var ya böyle korkunç yaratık peluş oyuncaklardan. Ha, bir kere oynamıştım. Oradaki bir oyuncak bizi kovalayacakmış. Hadi be oğlum, sen de ne yavaş koştun amına koyayım senin de be. Çok fazla istediniz benden yorumlarda. İşte abi bunun modu var, bunu oynasana falan, herkes oynuyor falan filan dediniz. Ya oyunda komşu yerine şey varmış, peluş oyuncak. Dur bak, gösterme nasip olursa inşallah size. Nerede lan? Neredesin oğlum? Bir göstereyim lan seni insanlara. Gel lan buraya. Lavuk. Nerede lan? Nerede? Ha bu yok değil. Bir dakika, bir saniye, bu değil ya, bir dakika. Bırak! Bırak beni! Aa! F'ye bas diyor. Ne olacak F'ye basınca? Bacını sikeyim. Oh yes. Oh. Ya bunun videolarını izlemem gerekliydi. Ay! La bu ne? Bu ne hız ya? Turbo mu taktın oğlum büzüğüne? Ne oldu lan buna? <laughs> Oğlum ne? Bira mı içtin sen? Ne yaptın? Alkol mü kullanıyorsun? Neyse, güzel bir beğeni sayısı istiyorum bu videoya. Hemen beğeninizi atın. Attınız mı? Oğlum alta ineceksin, alt tarafı şöyle like butonuna bir tane tıklayacaksın şu parmağınla. Bak delirtmeyin beni bu. Tamam, beğeni attıysanız kanala da abone olun, zil butonlarını da açmayı unutmayın.
Bak sen paşama ya.
Nasıl yapacağız? Nasıl geçeceğiz biz bu bölümü? Bir dakika. İlk ne yapıyorduk biz abi, ben ona... Ay! Ananı sikerim! Oğlum! Şimdi Allah yardımcımız olsun öncelikle. Gel lan. Gel lan. Ay! <laughs> Gelme gelme, çok koşuyor. Yola çıkıyor herif. Ne oldu? Ha, lan yola giriyor bu oğlum. Yola nasıl çıkıyor bu? Yola çıkamaması lazım.
Hey.
Ne oldu? Yarram bakarsın anca öyle suratıma. Hey. Hey.
Hey.
Lan oğlum! Buradan bir yeri kırıp gidiyorduk herhalde ya. Şunu alayım elime. Sonra sokayım götüme. <laughs> Ne oldu Lale?
Hey.
Ananın avradını sikerim. Uçuyor oğlum bu. Konuşmayı unuttum evet. Hello Neighbor'u nasıl oynadıysak aynı şekilde oynayacağız bunu da. Şuradan sadece zıplamamız lazım yukarı önce. Şuna çıkıyorduk. Nasıl yapıyorduk? Buraya şeyleri koyuyorduk değil mi? Kutuları koyuyorduk. Aynen, birinci kutu. Ne oldu lan öyle? Dur. İkinci kutu, koy bunu. Dur bakayım zıplayabiliyor muyum? Ananın avradını. Şurada ne? Tavana çıktık mı? Tamam, elimizde de bir tane olsun. Şuradan ananı. Yavaş. Şuradan karşıya atladım. Ya kar! Kaç. Ya ben bu oyunda ne kadar sinir olduğumu şimdiden tekrar anladım ya. Vallahi ben niye bu kadar sinir oluyorum bu oyuna dediğimi şimdi yeniden anlamış oldum. Tamam. Bu tarafa geldim şimdi. Bir dakika, cama çıktığıma göre. Burayı kırmam lazım. Yoksa başka türlü giremem. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor? Buldozer çalıştırdılar sanki amına koyayım. Şu tabloyu mu alıyordum? Ne yapıyordum ben ya? Aynen, tablo burada. Buradan içeri bir girelim. Bir zıplarsan artık. Şimdi buradan şeyi alacaktım. Enektarı al bakayım buradan. Bu enektar bize lazım. Enektarla koltuğun altında kalık ara. Şundan olur ne olmaz açayım da. Sonra at bunu gitsin. Diğer anahtar lazım bize çünkü. Tamam, çekil. Annem babam. Tamam, sakin ol abi. Hey. Ananın amını sikerim, korktum. Doğru, arabanın anahtarı buydu. Niye açılmıyor diyorum. Anahtar olmadan nasıl açılsın? Şimdi mıknatısımızı da aldık. Bu zaten şey olduğu için, demir olduğu için götünü çekeceğiz onun. Hey. Yine ne oldu? Çamaşır makinesini mi çalıştırdın amına koyayım? Gümbür gümbür gidiyorsun orada. Oğlum sen deli deli ettin kendini iyice ha. Bana bak, ne kullanıyorsun sen lan? Oğlum bu kesin bonsai monzai çekiyor ha. Oğlum burada kutular varmış ya zaten. Niye beni uğraştırıyorsunuz? Niye demiyorsunuz abi orada zaten kutular var, abi orada zaten kutuları var. İnsan bir der ya. Bir tane daha koy bunun üstüne. Oraya çıkmam için bir tane de şey lazım bana, kutu lazım. Nasıl oynuyorum ama var ya, çok profesyonel oynuyorum. Yanıma bile gelemiyor herif. Gelememe sebebi baga girmesi. Yoksa anamı siker. Çek bakayım bunu. Tamam, bunu at yere. Bunu da aldım. Neydi bu? Ya ben bunun anasını sikeyim ya. Oğlum bak. Bak bana bak. Ulan şamşik. Şam şeytanı. Ben bak sana bakarak duş yaparım burada ha. Sen istiyor duş verecek $100. Oh. Şıkır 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 şıkır. Amına kodumun çocuğu, kafam şişti. Çekil şuradan be. Ya bu maymuncukla şeyi açacağız. Bir yeri açacağız da. Bir dakika bir dakika ya. Ben burayı bir kırmam lazım. Şuradan bir gireyim mi? Bir gireyim, izin verin. Bu ne lan? Oğlum bowling topunun ne işi var burada amına koyayım? Şurayı bir açacağım. Bir girebilsem içeri. En büyük düşmanım kendimim amına koyayım. Şunu al eline. Tamam maymuncuk. Bunu alıyoruz mu? Çabuk aç. O lale düzelmeden. Bakayım düzeldi mi? Ya bu kafayı yemiş iyicene ya. Laleye bak. Çıkayım ben buradan bir yukarı. Of, kafam çok şişmiş. Buradan devam ediyorum. Burada böyle bir yer var mıydı lan? Dur atlayayım şuraya. Burada herhangi bir yapabileceğim bir şey var mıdır abi? Tamam, buraya geldim. Enektar buldum. Aa, dik geldi. Şuradan şu kapıyı açalım önce, aşağı kapıyı da buradan sıkıntımız olmasın. Ya göt veren ne yapıyorsun göt veren? Nerede o? Lan oğlum neredesin? Lan ne oluyor lan? Deprem mi oluyor? Orospu çocuğu ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki ben seni. <laughs> Nereye geldim ben böyle? Neredeyim ben? İmdat! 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 Yankı yapıyor. Duydunuz mu? Ananın amını sikeyim, ne oldu? O neydi öyle? Araba tekerleği. E yine bu komşu ama bu. Olmaz ki böyle. Oğlum ben bunları ilk defa mı görüyorum acaba? Ne oldu lan? Aa, ailesi mi öldü? Allah rahmet eylesin. Çok da sikimde. Orospu!
Açık bir yer göremiyorum ki, görsem şey yapacağım. Abi buradan tırmanamaz! İmdat! İmdat! Ne oldu lan? Sik! Allah Allah! Oğlum yukarı çıkıyor. Annem! İmdat! Adam sikiyorlar. Pardon, neredeydi o şey lan? Dur dur dur, açacağım onun kapısını. Kapı aç. Mahzene iniyorum. Mahzene iniyorum! <laughs> Ne kadar korktum farkında mısınız? Bu kadar korkulmaz oğlum, o ne? <laughs> Diye böyle. Hani korksun. Uuu dersin, ne kadar korkunç. Bu kadar abartmayın ya. Kandırdım. Buradan giriyorduk değil mi? Topu da yanımda almak istiyorum. Korktum birazcık da. Top da gelsin benimle ya. Ne yapıyorsunuz lan? Buralar sahteydi ha. Şş, bak sahte buralar. Tablo koymuş. Lan oğlum çekil önümden ha. Bunun bir tanesini alacağım, bana lazım. Şuradan atla. Hadi bismillah. Aa bir dakika, komşu burada oluyor muydu lan? Komşu burada vardı. Aa, bunu aç. Ne diyorsunuz amına kodumun Rusları? Buradan devam edeceğim şimdi, bir dakika. O yeri bulmaya çalışıyorum da. Burası nereye açılıyor? Küvet var burada. Aa, o robot. Robot kardeş. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Şimdi nasıl yapıyorduk lan o işi? Burayı al, bunu at bakayım manısını. Çek, çık. Baba neresiydi o ya? Şuraya bir şey mi fırlat? Evet, bir şey fırlatıyorduk. Ver bakayım bunu. Aman diyeyim. Dikkat etmeliyim. Önümü göremiyorum ki. Ne oldu, burası mı bozuldu? Bir elektrikçi çağırın orospu çocukları. Şuraya mı atıyordum ben bunu ya? Bir dakika. Sakin olabilir miyiz? Bunu buraya fırlatıyordum herhalde. Şöyle iteliyordum. İtsene oğlum. Nereye itiliyorsun? Yarram. Ben böyle bir şey dedim mi sana? Ya ne tarafa doğru? İt. İt bunu. La itsene. O top nerede? O top yok. Bunu fırlatayım. Yat arkaya. Oğlum yatsana aşağı. Aa, lavuğu kes. Nasıl sinir etti beni? At. Ha? Kal öyle. Şimdi benim onun üstüne zıplamam lazım. O yüzden bana bir şey lazım. Bana bir şey verebilir misin? Bununla mı gideyim üstüne zıplayayım? Çekil. Bir dakika ama bak, bu iş böyle olmaz ha. Ben bunu kabul edemem. E ben buraya girdim. Nasıl oldu o iş? Yo, bunu açmam lazım önce. Tabi tabi tabi. Tabi tabi. Evet evet evet. Ben bunun üstüne nasıl zıplayacağım abi? Oğlum aynı yerlere mi dönüyorum ben? Labirent mi burası? Çık önümden! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha kutular kutu. Ya çekil lan önümden. Kutuları almam lazım. Şu birkaç tane elime kutu alırsam.
Açıl ananı sikerim, açıl. Oralarda bir yerlerde ben... Buradan bir... Aman! Amanin! Amanin! Ya ne oluyor lan? Her yere tuzak koymuş orospu çocuğu. Sinir krizi geçireceğim, bırak beni. Nereden gidiyorduk lan? Lale'ye bak ya. Her yere bir şey koymuş. Get. Get mi? Ha bak bak dur. Şuradan bir geçeyim, buldum ben, buldum. Bir dakika. Lan ne oluyor lan? Sakin oluyorsun öncelikle kardeşim, baba oğlum. Oğlum fırlatma elinden yarrağım, yere koy diyorum sana. Ne meraklısın hemen fırlatmaya. Bir tane de şöyle koy altına. Buradan zıpla kardeşim, geçerim baba. Ha düğmeye bas. Ulan bu kadar kolay bir şey niye yapamadım ben? Ben buradan nasıl geri çıkacağım? He? Buradan çıkacağım. Evet. Kolaymış aslında. Niye bu kadar heyecan yaptım? Şimdi ben gider abi buradan kapıdan girerim baba. Hadi gel lan. Gel lan orospu çocuğu. Ay yine bu komşu oldu. Olmaz ama ben kabul etmiyorum. Komşu. Anlaşabiliriz komşu. Ya sen nereden çıktın komşu amına koyayım? Ben Freddy'den kaçıyordum. Evet, ikinci bölümdeyiz babo. Aç lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Aç lan. Sikik. Açın o kapıyı. Kapıyı açar mısınız? Lütfen. Evet. Kaçıyorum. Nasıl gideceğim lan ben buradan? Aç bakayım bunu. Aha. Aha ışık gördüm. Işığı gördüm. Evet, ikinci bölüme geçtik. Kapalı alandayız. Allah'ım! Oğlum! Bak bir şey diyeyim mi? Hadi ilk bölümü geçersin de. Ya abi buraya imkanı yok geçemezsin ikinci bölüm amına koyayım. Bu var ya adamı siker atar ha. Adamı yürütmez yürütmez. Lan oğlum sen niye beni bırakmıyorsun? Sen nasıl koşuyorsun öyle ya? Ben bu oyunu nasıl kazanacağım? Ne oldu lan? Buradayım burada. Buradayım.
Ah, nerede bu formül?
Oğlum bir suratıma bak, ne oldu? Küstün mü bana? Tamam tamam bir şey olmaz, gel yakala gel. Gelsene Freddy. Bak Freddy gelsene. Bak o ananı yakarım.
Doğru. Annemin ne suçu var ya, masum kadın.